Ellerindeki kelepçeler, rejiye de sorduk.
Kelepçe.
Ellerindeki kelepçeler plastik kelepçe mi diye. Evet, plastik kelepçe dediler. Bunun da nedeni şuymuş. Şimdi bize bir gazeteci, çünkü kolları çizili, bize şiddet uyguladılar diyebilirlermiş. Bu sebepten dolayı da plastik kelepçeler kullanılmış.
Evet, bu da ilginç bir detay ve yüz elli polis ekibinin, polis memurunun verilen zarfların içinde olan bilgi saat gece yarısı üçte açılıyor.
Evet.
üçte açtıklarında baskını yapacak olan polisler zarfın içinden gözaltına alacakları kişilerin isimleri, nedenleri ve onlarla birlikte gözaltına alınacak diğer kişiler yer alıyor ve neden dolayı suçlanacaklarına dair bilgi var. Zarfı açar açmaz da operasyon başlıyor eş zamanlı yüz elli polis tarafından farklı noktalara. Burada bir detayda e, kadın polislerin, kadın polisin e, Dilan Polat'ı üzerini giyinirken bile yalnız bırakmak istememesi. E, burada şu sebeplerde ön planda tutuluyor. Kişi kendisine zarar verebilir ya da evin bilinmeyen bir bölümü varsa eğer, onlar için demiyoruz ama hani genel suç profili üzerinden konuşuyoruz, kaçma olabilir ve polis diyor ki isterseniz çocuklarınızla vedalaşın çünkü bir süre onları göremeyeceksiniz.
Zarar verebilir. Evet, bu detay da çok önemli bir detay.
Evet.
Bu arada altı ile on dört yıl arası yargılanabilirlermiş. E, gözaltı süresince de ayakkabı bağcıklarını almışlar, çıkartmışlar.
Evet, onu da yapıyorlar.
Kemerleri çıkartmışlar. O detaylar da çok ilginç.
Kendilerine zarar vermemesi için.
Kendilerine zarar vermesinler diye. Yani günlerdir Türkiye onları izliyor. Gerçekten böyle bir film izler gibi izliyoruz. Yani güneşli güzel günler başlı vardı onlar için. Bundan böyle bir buçuk ay önce.
Evet.
Şimdi Emrullah'ın dediği gibi fırtınalı günler başladı. Her şey MASAK'ın raporuyla beraber aslında. MASAK'ın ön inceleme raporunda, MASAK'ın ön inceleme raporunda yüz milyonlarca liralık şaibeli işlem var.
MASAK'ın adı için içine girince bitti.
O anahtar cümle buydu zaten. Ondan sonra haklarında soruşturma başlatıldı. Kara para aklama, vergi kaçırma ve yasa dışı bahis iddialarıyla soruşturma başlatıldı. Mal varlıklarına el konuldu. Yurt dışına çıkış yasağı getirildi. Bir ara yurt dışına çıktıklarına, para kaçırdıklarına dair iddialar vardı. İddialar zaten şu görüntülerle beraber tamamen yalanlanmış oldu diyebiliriz.
Evet, o beş yüz milyonluk para trafiği falan vardı.
Bir de
Onların hepsini zaten savcılık, mali polis ve MASAK'ta de, şey olarak inceliyor.
bir de Müge şunu da aktaralım. Tabii. Bir de şu ilginç. Mesela hep operasyonlar gece beşte olur.
Hı.
Böyle gazetelerde baktığımız zaman üçüncü sayfa haberlerine ya da birinci sayfa haberlerine hep böyle gece beş, şey, sabaha karşı beşte operasyon yapıldı demiş.
Evet, sağ karşı yapı.
Şimdi onlarda gece üçte operasyon için düğmeye basılmış. Çünkü bu onlar bu operasyona günlerdir hazırlanıyorlar, bekliyorlar.
Hı hı.
Sonuçta bütün oklar onların üzerinde.
O avukatları da e, bir
Ne yapıyorlarmış biliyor musunuz? İddiaya göre gece çıkıyorlarmış. E, Sapanca taraflarına falan gidiyorlarmış.
İstanbul'a yakın nokta orası.
İstanbul'a yakın noktalara gidiyorlarmış. Oralarda biraz vakit geçiriyorlarmış. Sabah böyle yedi gibi, altı gibi falan evlerine dönüyorlarmış.
Evlerine dönüyorlar. Evet.
O gece de biraz daha oturmak istemişler.
Evet.
İddia bu yönde.
Evet.
Yani gece üçten sonra çıkmayı planlıyorlarmış o gece.
Yani üçte e, yapılmasının sebebi, e, beşte değil de üçte yapılmasının sebebi bütün ev ahalisinin, halkının, yani gözaltına alınacak kişiler listesinin evde olması ve bir an evvel olması ki nitekim e, karı koca evde, Sıla Doğu'da alındı.
Hı hı.
E, bu arada e, parça parça çeşitli yerlerden arkadaşlarımız, gazeteci, bu konuyu izleyenler, avukat arkadaşlarımız, biz de, biz de onlara günlerdir soruyorduk. Bu hareket, MASAK bu hareketi ne zaman tamam incelemeye alalım ve düğmeye basalım sorusunu günlerden beri sorduk sorduk. Ee, yayına girmeden önce o sorunun cevabını da aldık. İddiaya göre MASAK çiftin uçaklı paylaşımından sonra harekete geçiyor.
Evet.
Yani Dilan Polat'ın Engin bana uçak al videosunun ardından bir sıkıntı var diyerek harekete geçiyorlar. Zaten çiftin kulağına da bilmiyoruz bir şeyler gitmiş olabilir mi? Paniğe kapıldılar. Ertesi günü uçağın kendilerine ait değil kiralandığını, kiraladıklarını söylediler. Ama bir ortaya çıktı ki günler sonra bu uçağı sevgili izleyiciler kiralamanın bedeli de kırk bin dolarmış. kırk bin dolara su gibi para harcanıyor ve uçak kiralanıyor.
Şu görüntü aslında bardağı taşıran son damla oldu.
Evet.
Uzun süredir herkes onları izliyordu. Billboardlarda ben karımın kocasıyım, kocamın karısıyımla başladı. Güllerle devam etti. Lüks otomobillerle sürdü ama uçakla beraber irtifa kaybetmeye başladılar diyebiliriz.
Olay bitti.
Sosyal medyada o kadar çok konuşuldu ki bu görüntüler ve herkes şu soruya yanıt aradı. Bu paranın kaynağı nereden? Bu zenginlik nereden geliyor?
Günlerce Twitter'da T T listesinde üst sırada kaldılar ve aynı gün açıklama yapmak durumunda kaldılar. Önce uçağı satın almışlar gibi bir atmosfer sergilediler, bir hava sergilediler. Sonrasında da aslında o uçak satın alınmadı, o uçak kiralıktı diye bir açıklama yaptılar. Ama yine de eleştiri oklarından kurtulamadılar. MASAK bu görüntü sonrası düğmeye bastı.
Bastı. Evet. Yani e, bir tehlike arz ettiğini zaten sosyal medyada e, önemli araştırmacı gazetecilerin de harekete geçmesinin ardından bir geri adım oldu ya. Hiç böyle bir şey olmasaydı buradan yürüyeceklerdi ve o uçak onların gibi devam edecekti.
Öyle.
Ama bırakın uçağa sahibi olmaları, kırk bin dolarlık bir uçağı da bugün herhangi bir kozmetik işiyle uğraşan birisi kiralayabiliyor mu?
Tahmin edemediler. Ha, bir şey söyleyeceğim.
Kiralıyorsa yazsın. Güzellik merkezinin adını vererek okuyalım.
Bu hatırlarsın, bu aslında uçak kiralama ilk değil.
Hani reklam meklam demeyelim.
Daha önce de tatile bir yere gideceklerdi. Güney'e gideceklerdi galiba. Uçağı kaçırmışlardı.
Ha, ben de onu kaçırmışım.
Dilan, Dilan, Dilan uçağı kaçırmıştı ve eşi özel uçak kiralamıştı onlara.
<laughs> Bakın
Bayağı haber olmuştu bu, hatırlıyorum ben bunu.
ben bunu, ben de onu kaçırmışım. Ee, ama bugün bir işle uğraşan, yani büyük holding patronları, büyük şirketlerin sahipleri, o da özel uçakları var. Kendilerini kullanmadıkları zaman kiraya veriliyor o uçaklar. Ama normal bir işle uğraşan bir insanın, bir karı kocanın, Dilan Polat'a sormuştuk buraya geldiğinde nasıl bu uçak? Ya dedi e, kiralı, e, kiraladık demedi o gün. O çok net konuşmadı.
Ee, hayır, yine kiraladık deli etmek için, insanları çıldırtmak için, bizi kıskananları çıldırtmak için yapıyoruz.
E, evet, bunları kudurtmak için, kudurtmak. Ama bir de ne demişti? Nazar değmesin diye uçağın tekerlekleri yere basınca paylaşmışlar. Havalanmadan önce paylaşmamışlar ki göz nazar değer de uçak düşer müşer bir şey olur. İnanılır gibi değil. Peki şu an e, neredeler? Sıla Doğu, Engin Polat ve Dilan Polat Vatan Caddesi'nde.
Vatan emniyetindeler.
Emrullah bize bu bölgede de e, bilgi, bilgiyi de verdi. Vatan Emniyetinde B blok eksi bir nezarethanede ve saat on birde sorgulanmaya başlayacaklar ve çapraz sorguya alınacaklar dedi.
Evet.
Çapraz sorguda bakalım kim ne söyleyecek.
Ne söyleyecek?
Ve gözaltı süresinin devam etmesi bekleniyor.
Pazartesi gününe kadar uzayabilir.
Bir iddiaya göre de bir iddiaya göre de e, bu işi bilenlere soruyoruz tabii. Engin Polat'a tutuklama çıkabilir deniliyor.
Evet, sadece Polat çifti gözaltına alınmadı. Gazeteci Murat Ağırel'in iddiasına ve paylaşımına getirelim ekrana. Diyor ki Engin Polat ve Dilan Polat dahil otuz kişi hakkında gözaltı kararı verilmiş. Gözaltı listesinde yabancı uyruklu kişilerin de olduğu belirtildi. Bu akşam yayına girmeden edindiğim bilgiye göre raporlar daha tamamlanmamıştı. Umarım MASAK ve vergi müfettişlerinin raporu tamamlanmıştır. Ayrıntıları öğreneceğiz dedi Murat Ağırel ve iddiaya göre gözaltına alınanlar arasında efendim ailenin kara kutusu Evin çalışanı Şule de var. Bu iddiayı ortaya atan da Sisi. İzleyelim. Dinleyelim daha doğrusu.
Alındı abla şu an. Şöyle de şu an göz altında.
Yani Şule çok şey kapısını açacak. Çünkü Şule Özbek adamların üzerine yapılan şirketlerle ilgili o Özbekleri de yaktı. O buldu onları.
Ha, ama abla şöyle mesela Dilan Polat ve Engin Polat Vatan Emniyeti'ndeler. E, yani mesela Engin Nilgün Yılmaz ve işte e, dayısı şeydeler. Hmm, Kavacık Emniyeti'ndeler. Operasyon düzenleniyor. Tam saat üçte eş zamanlı operasyon düzenleniyor her yere. Ve e, Engin Polat'ın anneannesinin evinin kapısı kırılarak içeriye giriliyor. Şu an Vatan Emniyeti'ndeler hatta. E, kapısı kırılarak giriliyor.